Evet değerli arkadaşlar, Travian maceramız devam ediyor. İçeriye bakalım. Köşkü seviye on yaptık. Köşkü seviye on yapıp üç tane oradan göçmene ittik ve yeni köy kuracağız. Yeni köy kurmak için benim gözüme koyduğum şu üç arazide kapılmış durumda. Aynı zamanda şurada bir arazi var. üç üç dokuz, fakat verimsiz bir arazi aslında. Çok da bir ne tarlası var ne bir şey var. Kısaca yakındaki güzel arsaların hepsi kapalı. O yüzden iki seçenek mevcut. Biraz zoom out yapayım. Ya çok uzaklara gideceğim, oralarda bir yapılanmaya gideceğim. Ya da kendi bölgemde kalacağım. Ben kendi bölgemde kalmayı tercih edeceğim. Çünkü ileride savaşlar olduğunda şimdilik aynı birlikte gözüküyoruz. Şu iki farklı karakterle. Arkasından bir de bu var. bir bir on beş arasına sahip. Şu üç parselden birini kapabilirsem kaparım ileride. Bunun için yakın bölgelerde güçlenmem gerekiyor. O yüzden üç dört dört yedi olan tarlayı alacağız. Hemen iki birim ötemde. Evet. Göç et dedik oraya. on iki dakikalık süre var. Videonun sonlarına doğru zaten video on iki dakika sürmeyecek ama, e, videonun sonlarına doğru yeni köyü artık kapmış olacağız. Çok da istediğim bir köy değildi dediğim gibi arsa olarak, fakat yakın yerlerde güçlenip bu bölgede kentsel dönüşüm yapacağız. Durum onu gösteriyor. Aradığımız araziyi savaşarak o köyün elinden söke söke alacağız değerli arkadaşlar. Burası şimdilik ana köy gibi gözükse de ben seviyeleri onun üzerine çıkarmayacağım. Çünkü alacağımız köyü, e, merkez köyü yapacağım için, yirminci seviyelere çıkaracağım için şimdilik bunları çıkarmayı düşünmüyorum. Bir bakalım duruma göre. Bu arada yeni bir birliğe giriş yaptık. No Squad Go birliğin ismi N S G. Baktığımızda on yedinci sırada yer alıyor. Üye olarak yirmi dokuz tane üyesi var. Bence gayet dolu dolu birlik. Türkler de var. Karışık biraz. Amerikalı da var. Şöyle zoom out yaptığımda yeniden ve biraz sağ tarafa geçtiğimde bizim birliğe çok yakın bir konumdayım. Bence birliğim şu anda iyi. Birliğimden memnunum. Bölgesel olarak birlik daha da güçlenir mi? Bakacağız. Dağılır mı? Ona göre ilerleyen dakikalarda, ilerleyen günlerde değişim yaparız. Şimdilik birliğim gayet güzel duruyor. on yedinci sırada olduğuna bakmayın. Çünkü henüz daha dolmadı kontenjan. Yarısı boş. Şöyle birinciye baktığımda mesela altmış kontenjanlı. Bizim üzerimizde aynı bu kontenjanda herhangi bir birlik zaten gözükmüyor.
Hani kırk üç. Bizim bir üzerimizdeki kişide kırk üç nüf-, e, adet hesap var. E, biz de kırk üçe ulaştık mı eminim şuralara kadar geliriz herhalde. İlk ona gireceğimizi düşünüyorum. Neyse bakalım ona. Ben kaçıncı sıradayım? Ben bin dört yüz elli birinci sıradayım şu anda. Kahramanımıza baktığımızda bin yüz yirmi beşinci sırada yer alıyor kahramanımız. Madem ki orada biz, e, tarlaları kaybettik. Bir an önce strateji değişti. Kahraman kışlasını geliştiriyorum. Kahraman kışlasından burayı almaya çalışacağım. yüzde elli tahıllı vahayı almaya çalışacağım. Bu arada durum tam tersi olurdu. Eğer ki ben bur-, bunlara el koymuş olsaydım birisi benim üzerime kuruluyor olacaktı. Fakat bu durumda kurulan kişi benim. Bu durumda tehdit bu olacak. yüzde elli vahayı al-, alırsam, eğer şundan önce alabilirsem ben tehdit olacağım. O alırsa tam tersi durumu ilerleyen günlerde ben bunları kapacağım ama gözüm tabii ki de burada olacak. Bu köyde normalde savunma askeri basmayı düşünüyordum. Fakat ahırda geliştirdik. Aynı zamanda Emperyal'e kadar geliştirdik. Hem şu anda casusumuz var hem de Emperyal'ımız da mevcut. Bu durumda burası saldırı olmak zorunda. Yani bir yerleri aldır-, almak için saldırmak zorundayız. Aynı zamanda askeri birlik olan tamirhaneyi de kurmak zorundayım. Akademiyi seviye ona çıkaracağım. Ve yıkım askerlerle birlikte yavaş yavaş başlayacak. Dediğim gibi son kırk sekiz saat kala çok ağırlıklı olarak asker basacağımı söylemiştim. Taşçı evini de hazır hale getirmeliyim. O yüzden daha yapacak işimiz var. Bir taraftan kahraman kışlasını seviye on yapmaya çalışıyorum. Bir taraftan taşçı düzeltiyorum. Tamirhane kurmak istiyorum. Akademi seviye on olacak. Akademi seviye on yapmakta masraflarında çok bir şey yok. Fakat tamirhaneyi yirmi yapmamız gerekecek sanırım o şey için. En sağlam, en sağlam yıkıcı olan ekip için sanırım tamirhaneyi yirmi yapmak gerekiyordu. Bakarız ona bir. Evet, ateş mancılığına baktığımızda tamirhaneyi seviye on istiyor. Akademiyi de on beş istiyor. Yapılabilir. Çok, e, şey değil. Bu yapılabilecek durumda. Yapması zor bir şey değil. Korumaya yetişir mi bilmiyorum ama koruma süresine kadar en azından askerlerin yetişmiş olması gerekiyor. Kesici takım, yıkıcı takım hemen arkasından gönderilir. Problem yaratmaz.
Dediğim gibi seviye onda bırakacağım burayı. Gelişip geliştirmeyeceğime, daha doğrusu bu köyün merkez olup olmayacağına karar verdikten sonra ona göre diğer adımları atarız. O zamana kadar burayı on bırakıp bol bol asker ağırlıklı olarak e, yoğunlaşma gerçekleşecek. Kahraman kışlasını full yaparım. Gerekirse bütün vahaları almaya çalışırım. Eğer ki baktım çare yok, burayı merkez yapacağım. O zaman bu seviyeleri ondan yukarıya çıkarmaya başlarım. Evet değerli arkadaşlar, göç süresi doldu ve yeni köy kuruldu. Nur topu gibi yeni köyümüz hemen hayırlısı olsun. iki birim ötemizde. Bu köyde ağırlıklı olarak muhtemelen savunma yaparım. Köy isimlerini hala belirlemedim. sıfır bir sıfır iki diye gideceğim. Geliştirmelere yavaştan başlamakta fayda var. Birinci köyle hemen hemen aynı şartları yapmak istiyorum ki geliştirirken kafa karıştırmasın. Aynı yerlerde bulunsunlar. Ödevde merkez binası varmış. Aradan bu da geldi. Neyse. Sıkıntı değil. Gelsin bakalım. Evet değerli arkadaşlar, önemli gelişmelerden biri köy kurmamız bu şekilde gerçekleşti. Bir sonraki videoda vaha alma savaşları olabilir veya tam anlamıyla savaş hazırlıkları olabilir. Fakat koruma süremin dolmasına biraz daha var. Seri bir şekilde gelişip almam lazım. Artık zaman kaybetmemem lazım. Yoksa hepsini kaptırıyor konumuna düşüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Öncelikle hedefim dışarıda buraları dediğim gibi on yapabilmek. En az birer tanesini on yapayım. Sonra içeride seri bir şekilde şu seviye ondan kaynaklı gelecek olan tuğla fırını, kereste fabrikası, dökümhane, ekmek fırına biraz daha var. Bunları geliştireyim. Seri bir şekilde üretim gelişsin. Üretim geliştikçe biz de gelişelim. Bakalım nerelere kadar yol alacağız bu şekilde. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.